Finali falan yapınca iyi geliyor.
Ben şimdi bir uçak alacağım. Belki bir tane daha ev alırım.
Ev almana şeyin yok ya.
Metresim için alacağım evi ya.
Ha, o işlere biz karışamayız ya.
Aynen. Yani yengenin haberi olmayacak.
Of, bir dakika. Şimdi bir dakika.
Abi şimdi onu bir kararlaştıralım.
Ha şimdi bir dakika. Ki
Kargo ship'e gidecekler zorlanacak.
Abi Batu ile birlikte değiliz.
tamam, ben kargo ship'e gidiyorum abi. Geçin. Biriniz geçsin.
Okey, ben de kargo ship'teyim.
Kargo ship hangisi?
Tamam abi, siz öbür tarafa geçin.
Bir dakika. Tamam, ben Cop Station'dayım.
Aynen.
Kim geliyor kalan?
Berke sen Cop Station'a geç. Ya gerçi tek kişi gidiliyor mu oraya bilmiyorum ama.
Nasıl geçeceğim Cop Station'a?
Yukarıdan View
Abi View Team'den
Benim team'e geç.
Team sağ yapıp Cop Station yapacaksın.
Of. Sakallarım
gel yanıma.
Abi
nasıl olmuş bu arada? Bıyıktan kurtuldum o Salvador Dali bıyığından.
İyi olmuş ya. Rahatlamışsın. Bir gençleşmişsin.
Aynen. Yüzün açılmış. Ne diyeyim?
Gözlüğüm çok kötüymüş ama ya.
Ha.
Aa.
Resmen yüzün açılmış abi de.
O zaman ben büyük bir araba alıyorum.
Abi bir şey diyeceğim sen. Abi bir şey diyeceğim. Hem zenci olup hem de nasıl böyle hani Alaska'da falan böyle yetişiyor. Böyle bir açık göz rengi yok ya. O ne abi, vampir gibi.
Abi şey
Abi güneş gözlüğüyle bile bembeyaz yani.
lens kullanıyorum.
Abi.
Normalde gözlerim siyah.
Cosplay mi yapıyorsun?
Aynen.
Bu arada dev gibi araba aldım. Söyleyeyim. Onunla gideceğiz.
şey arabalık pek bir işimiz yok zaten şey aldıktan sonra ya.
İşte oraya giden şey cover olarak kullanacağız, onu diyorum.
Ha, o evet büyük araba lazım oluyor ya şey.
Baya büyük bir araba aldım ve üstü kapalı. Hani şey değil, açık değil. O yüzden daha iyi cover alırız. Okey, biz hazırız.
Ben de hazırım.
Hadi go.
Şimdi station'a gidecekler.
Ha, olayı anlat abi.
Size Crusader lazım şu polislerin arabadan. Onu en kolay şeyle alırsınız. Birkaç kişiyi öldürün etrafta abi. Polis arabayla geliyor ya. Onun arabayı alıp polisten kaçın. Loose cops yapın abi. Oradan şey olacak direkt. Araba sizde kalacak. Araba sizde kalınca da
Polis arabası mı istiyor? Polis şey değil değil mi? Normal polis arabası.
Polis arabası almış.
evet normal polis arabası. Gidin etrafa ateş edin abi.
Şey Berk, Berk gel gel buna gel.
İnsanları öldürün. Polis gelsin. Kaçın sonra.
Neye geliyorum?
Buna gel abi, Armored bu o yüzden.
Bu arada bu araba nasıl?
Arkadaki mi?
Yok yok, burada burada.
Bu araba da çok güzel ya.
Önde önde.
Ama
Tamam, geliyorum.
Abi bu güzel modifiye ediliyor ya. Bunu modifiye ediyor bayağı.
Tamam, ben arabadayken şimdi ratata yapacağım.
bunu satacağım ya.
Bunda ateş edip can.
Arabadayken ratata yapmayın abi. Çıkın dışarıda yapın direkt.
Abi neden sadece pistolüm var?
Evin önüne gelsinler direkt kaçarsınız.
Evin önüne, aynen evin önüne gelsinler direkt yani, o yüzden.
Biz ne yapalım şu an?
Tarayın, araba, polis arabası getirtin.
Polis arabası gelsin.
Abi dur, bırak burada arabayı.
Polis arabasından kaçın.
Bırak arabayı.
Sonra şeye gidip alıp çıkacaksın zaten. Sizin işiniz kolay.
Ya polis arabasını kaçıracaksınız.
Dur bekle.
Polis arabasını loose cops yapacaksınız.
Abi sadece tabanca var. İğrenç.
Öyle öyle ya zaten.
Oha!
Gerek yok. Nasıl şey?
Şu an eziliyorum.
Bu araba bayağı iyi bu arada benim.
Heh.
Çünkü benim şey kazançlarım bayağı var. Bu tür yarışları bayağı kazandım. O yüzden bu fullde galiba ya da 4'te.
Hı hı. Bu iyi gidiyor ya belli.
Kardeş geçen ortalığı dağıtıyoruz diyeceğim de resmen dağıtamadık ya.
Yalnız galiba polis gelmiyor olabilir de ya.
Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor ya.
Bak polis geliyor mu?
Ben öyle yaptım hep.
Ha. Biz
Geliyor geliyor şu anda. Oğlum
Neyi anladı?
bulduk mesela.
ortalığı şey abi.
Bu arada şey yapacaksınız belki. Alıp direkt polis arabasına bir herifi vurun ve kaçın.
Aynen, hiç uğraşmayın. Kaçın abi. Polisler şey yıldızlar gidince zaten station'a gideceksiniz.
Tamam gelecekler.
Oradan sonrası kolay.
Geliyor, bekliyoruz şu anda hani. My body is ready.
Birazdan meydana inin abi olmazsa.
Bu arada
Ha?
Şey, ha, yıldız var mı şu an size?
Abi polisin ayağına gidelim gel Berke.
telefonla arayabiliyor musun abi?
Aynen gidelim ya.
911 arayabiliyor musun?
Abi arıyorsun, yürüyerek geliyor. 911 arabiliyorsun da yürüyerek geliyor adam.
Hadi.
Dur abi ben.
<laughs>
Yani bana bazen yürüyerek geldi, bazen şey geldi.
Gel abi, nerede polis arabası?
Böyle saçma sapan bir şey oluyor.
Abi bildiğin şey yapmıyorlar.
Şu mu polis arabası?
Devlete polise katkı yok.
Ya sikerim bu arabayı.
Hı.
İn abi in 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 tarıyoruz.
Aynen. Fakirlik içindeler.
Çalalım çalalım.
Abi inin aşağıya bakayım siz. İnin. Abi busted yemeyelim. Bak herif öldürmemişsin.
Abi.
Öldürün abi herifi.
Abi kaç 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 kaç, go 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 go. Abi herif sürükleniyor.
Canım çok az.
<laughs> Herif sürekli. Belki Allah herifi.
Bu arada canımız yok ha. Aman diyeyim.
Aynen.
Benim canım çok az şu an.
Araba çarpı falan ölmeyin.
Ha yok aynen.
Geriye
Tamam 3 yıldızız. En iyi bu ihtimalle yapabildik yani.
3 yıldız mı? Ne yaptınız?
Neyi vurdunuz oğlum?
Abi arabayı taradık. Oğlum polis arabasını taradık. Yapacak bir şey yoktu.
Kaçacaksınız abi artık, yapacak bir şey yok.
Aynen ya, çok rahat kaçıyorsunuz ya.
Abi direkt dağa taşa sürersin ya.
Aynen çok rahat kaçıyorsun ya. Daha açık. Şeyden plajdan daha doğru git.
Tamam bulabileceğin.
Şeye doğru.
Of abi.
Çöle doğru sür, orada kaçabileceğin çok yerler var.
Abi dur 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 dur, one minute.
Abi bunlar.
Böyle durumlarda el freni abi.
Hayır abi vefat.
Elfo.
Kesinlikle bir.
Tamam güzel. Güzel güzel. Buradan ufaktan sağa doğru.
Abi burası da çok tehlikeli ya.
Şimdi dümdüz yardır abi. Dikkat.
Batu buradan direkt sola gir abi. Neyse oradan şey
Tamam geri gidebilirim.
Harika harika. Uf. Berke.
şunu kapatayım da bulamasınlar.
Nereden gideyim?
Bir dakika şurada
Berke 100 numarası.
Şu otopark var ya, görüyor musun oradan?
içeriye gireyim de.
Abi dur, geliyorlar polisler, görmesinler bizi.
Abi şurada saklanacağım.
Ha tamam gördüm.
Ey abi kafayı. Bas A'ya.
Abi saklanmak pek bir işe yaramıyor ya bu oyunda.
Kafayı ey abi.
Söyleyeyim.
Aynen, o yalan o işler.
Aa helikopter gelirse yeniden başlar yalnız. Neyse bir şansımızı deneyelim biz. Geliyor.
Abi helikopter gelmiyor abi, gelmiyor, sakin ol.
Galiba.
Tamam geldim buradan. Burası çok tehlikeli oğlum ya.
Araba geliyordu. Bu araba var ya, bug'da olur görebilir bizi.
Abi şeyin önüne park edeceksin direkt.
Neyin?
O kadar şey yapma. Yakınına, merdivenin yakınına git abi.
Aha buldular ya.
Oradan yapalım.
Neyse.
Abi yakalandık ya.
Nereden abi şimdi?
Kaçarız.
Buradan
Bak şurada var ya. Devam et. Sağ yap.
sağ. Okey.
Abi taranıyoruz şu anda.
Düz devam. Gördün mü orada bir jip var.
Şurada ha, tamam gördüm.
Ya Berke kaç, komple kaçarak kurtulalım ya.
Buraya siper alıp yukarıda
Aslında
Aynen kaçarak kurtulacağız ya, yapacak bir şey yok.
indirebildiğimiz kadar indireceğiz.
Bir de şey bulursak çok iyi olur aslında.
Tamam bir saniye aman. Tamam.
Bir tane tünel tarzı bir şey. Çünkü helikopterden kaçmanın en kolay yolu
Başlıyorum.
Başla.
o şekilde.
abi bu arabalar hızlı aslında. Düz bir yolda full bastırsak anında kaçarız helikopterden.
Tamam burada basıyorum o zaman. Burası üstü dümdüz görüyorsun. İleride bir çevir var ama.
Aynen abi aynen. Öttür öttür. Şu polisleri de geç. Siktir et bunları.
Çok insan var ya.
Yukarısı sıkıntı ya.
Tamam bundan sonra yolumuz tertemiz.
Evet çıkmak sıkıntı şey değil.
Değil.
Aynen.
Nasıl çıkacağız?
Abi her yol adım başı polis çıkıyor ya.
Yandan
Nasıl çıkacağız abi buradan?
Kanser oldum. Neyse bunu da geçeriz. Tamam. Bundan sonrası
abi şu an çıkma bence.
Çıkmıyorum.
şu an huzur.
Bayağı dolu orası.
Tamam o zaman. İniyorum o zaman.
Huzuru kastık güzel.
Şu ben yolu biraz temizleyeyim çünkü
Abi.
Al işte.
bir sürü geliyorlar.
Daha aynen. Daha go. Siktir et. Helikopterin üstüne sürüyorsun ama.
O zaman bir dakika ben bir şey şöyle bir şey yapacağım.
Evet.
Abi helikopterin üstüne sürüyorsun.
Ben sniper'la indiriyorum yandan yani.
Biliyorum, farkındayım.
Ha, ne, selam mı çakıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Yok, onu geçeceğim, ondan sonrası rahat.
Ama daha sıkıntı işte. Daha da hızlanamıyoruz ya. Neyse.
Ama onlar daha çıkamıyor.
Abi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Rahat ol.
What the fuck? Araba dayanıklı çıktı ha.
Burası birisinden çok bas sesi
Ben burada bayağı temizledim ya.
Ben de şey yapıyorum.
geliyor ama.
Stick atıyorum, öyle patlatıyorum.
Abi ben ellerim kollarım masadaydı. Belki o titriyordu.
Oo, çok açıktayım.
Olabilir.
Of.
Abi havadayken bile tarıyor.
Şu yandakini ben temizleyeceğim, sonra
Belki.
Aşağı düşelim bir.
Çıkalım
çıkabiliriz bence.
Onun için yaptım.
mı bence? Ben çıkabiliriz şu anda.
Heh.
Abi araba bir şey söyleyeceğim. 2-3 defa daha vursak patlayacak arabamız.
Şu bir tane daha var, onu indirme. Ah gördüm.
Tamam.
Yok yok, daha duman çıkmıyor.
İndirdin mi?
Okey. Çıkabiliriz.
Okey.
Abi çıkmasına çok az kaldı bence.
Abi direkt üst kata çık.
Öyle mi diyorsun?
Hayır.
Abi. <laughs>
Abi ölmeyin. Aman biz çok güzel girdik.
Yok yok, ölmüyorsun.
Abi hayır. Hayır.
Heh.
<laughs>
Abi çok kötü bir şey oluyordu, olmadı ama.
Ya Berke
Lastik patladı.
Abi.
sikeyim böyle o iş ya.
Abi şuradan gel gel.
Oo, abi.
Buraya çıkman lazım.
Abi.
Abi bu görevi keşke siz alsaydınız ya.
Ben öbür taraftan çıkıyorum.
Bu
Okey.
Abi yapardık.
daha...
Keşke ben sürseydim arabayı, biliyor musun?
Abi sen sürsen... Of.
Aldım ben.
Neyse tam kaçtık kaçtık tam bu saatten. Bak elim kolum terledi şu an. Çok stresliyim.
Tamam ben koşuyorum.
Neyse stres yapma güzelim, bir şey olmaz.
Go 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 go. Dikkat. Sağ olasın.
Buradan dönmem lazım bir yerden.
Ben bu taraftan geçiyorum.
Abi yok.
Çek.
Abi öyle hani ucu saniyelik.
Aldım. Dikkat et. Burada bekle, dikkat et. Bekle. Geçme. Tamam. Şimdi geç.
Aynen abi oradan yardır.
Of, düşüyordum.
Olmazsa yenisini çalarız polis arabasını ya.
Ya en kötü yenileme yani
Abi yine polis.
Aha var var var. Dikkat dikkat dikkat.
Gördüm gördüm karşı. O yüzden koştum direkt.
Abi niye üstüne sürüyorsun?
abi şey yok, dönecek yer yok.
Dikkat et, dikkat et. Geçme.
Çalsak mı ya alıp
Hayır hayır hayır.
Arkadakini alıyorum ben ya.
Abi.
Ben karşıya geçeyim mi?
buradan sola.
Geçiyorum.
Tamam ben coverlıyorum seni.
Sol. Sol.
Eyvallah.
Aynen.
Dikkat.
Map'i büyütebiliyor muyum?
Yerden bir sağ
Abi buradan direkt sola dönüyorsun.
Tamam öldürdüm.
Yavaşla sol.
Aldım. Aldım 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 aldım.
Aynen.
Bana bir yerden sıkıyor ama nereden sıkıyor?
Buradan sağa. Direkt şuradan sağa.
olur sağ.
Tamam girdim.
Abi ufak aradan sağa yap. Tamam tamam düz devam et. Sola git.
Tamam ben sıkıyorum.
Ben büyük olarak haritaya bakıyorum da çünkü.
Çık çık önden çık.
Ha ha.
Güzel.
Tarıyorum. Tamam.
Tamam.
Okey. Biz aldık neredeyse.
Şimdi seçeneklerimiz daraldı. Güzel. Abi
Biz aldık.
biz kurt.
Abi burada kafanı eğ. Ateş etmeye çalışma. Çünkü çok fazla geliyorlar.
Sen mi kullanıyorsun?
Tamam sağdan. Güzel güzel.
Evet.
Dağdan yardır abi.
Yardır abi, yardır abi.
Harika.
Kafanı eğ abi.
Hiç gaza basmaya gerek yok. Yavaş yavaş gidebiliriz.
Ben eğdim zaten çoktan.
Ben gaza basamıyorum, lastik patlak.
Aynen abi.
Abi orada duvar.
Harbiden bok.
Abi abi.
Arabanın hali bok gibi cidden. Bununla hırsızlık yapacaksak yani yazıklar.
Aha kaçtık.
Tamam.
Abi yine mi kaçtınız ya?
Abi polis station'a gideceğiz.
Biz gittik şeyi çaldık oğlum konteynerlarda.
Fuck.
Tamam.
Abi şüphelenmezler değil mi şu şekilde gitsek?
Abi.
<laughs>
Pardon, ölmüş abi.
<laughs> Abi.
Şüphelenmemeleri elde değil ama <clears throat> yani Los Santos polisi biraz salak, biliyor musun?
Ya şey sen geçsene direksiyonu.
<clears throat> Abi aynen ya. Birazcık ben de huzura ermem.
Bir şey yiyeceğim de çünkü.
Ne yapacaksın?
Dur geçemedim.
Abi bineyim bir dakika dur.
Yalnız bayağı profesyonelce hallettik biz ya.
Tamam gel.
Biz bayağı temizdik abi.
Beklediğimden yani harbiden.
Ben canım bile gitmedi biliyor musun? Armorum gitti sadece biraz.
<laughs> Aynen.
Abi bizim dünyanın en temiz şeyiydi ya. O öyle böyle değil. O arabanın hali çok güzel ya.
Kafaya ya abi, aman diyeyim.
Abi.
Abi sıkıştır.
Allah aşkına NASCAR arabasına döndü.
Aynen sağdan git. El freni çek, sola dön.
Abi orada
Bir de burada ateş etme şey
Etmiyorum
ölürdük biliyor musun?
oluyor.
etmiyorum. Tamam.
Hani şeye çıktık ya.
Polisler geliyor.
Geldi zaten.
Abi.
Ben etmememe rağmen geldi.
Neyse bir yıldız hallederiz.
Ne oldu oğlum?
Bu soldan çık.
Ne
Dümdüz devam et. Dümdüz devam et. Çıkma çıkma. Çıkarsan tam karşısına gelecek polisler.
Abi yalnız resmen bize heist'tan para vermeyecekler 20 dakikada bitirdiğimiz için.
Abi dikkat et. Geri dön, geri dön, geri dön. Yakalanmayacak.
Yetişemedim.
Yakalanmayacağız, yakalanmayacağız. Aa yok, şeyden geliyor. O yüzden buradan gitme demiştim.
Şu otoyola çıkmam şeye doğru gideceğim zaten.
Otoyola çık.
Arabayı da orada bir yere bırakacak.
El freni çek. Tamam.
Aynen.
O el freni çek, geri dön. Heh bu sol yap.
Sol mu yapayım?
Abi.
Bu arada
Tamam, dümdüz bas.
Ne oldu? Buyur.
biz orada takılsaydık şeyde sen söyle hani demire çıktım ya
Tamam güzel. Atlattık. 2 yıldız,
Aha.
bariyere.
dikkat et. Yavaş git, yavaş git, yavaş git, yavaş git.
Ölürdük %100 ölürdük orada.
Aynen aynen. Çok komikti abi ama ben orada bir anda böyle gözümün önünde hayatım film şeridi gibi geçti, anlıyor musun?
<laughs> Yaptığımız heist'ta.
Abi siz neler yaşadınız çok merak ediyorum.
Harbi ben de abi video <laughs> açıp izleyeceğim.
Abi harikaydı.
Dikkat, gitme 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 gitme.
<clears throat>
Aynen bu taraftan git, buradan git. Atlatalım şunları, polisleri.
Ya, yorumlarda bana küfredenler olur mu şey zannediyorum ya.
Ama sana herkes selamını söyleyecek.
<laughs> Tamam git.
Ha.
Dümdüz git.
Abi benim görevim başka insanların devralması bazen hoşuma gidiyor.
Okey. Abi adamlar dağa çıktı.
Adamlar oğlum zaten aşiret çıktı yani, anlamadım. Ne arabaymış, nasıl bir arabaymış. Herif büyük ihtimalle mafya babası sevgilisine falan hediye edecekti bu arabayı.
Hoppa. Nice.
O araba bu yani.
Aynen öyle bir şey yani. Çin'e bir yere gidecektim.
Abi steal the prison bus schedule. Okay. Abi silah çek içeri, silah çek içeri.
İçeride abi. Yok yok silah çek.
Çekme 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 çekme.
Çekme çekme aman.
Stealth stealth.
Stealth abi gizli.
Stealth.
O yüzden çaldı lan arabayı.
Hayır o yüzden hayır elde silah vardı cebe koydum onu diyorum.
Ha.
Ha tamam.
Oh.
<laughs> Aman diyeyim.
Abi şu an ben kıvırta kıvırta içeri giriyorum.
Abi içeri döneceksin hemen solda.
Selam gençler, nasılsınız? Şirinim ne haber?
Hemen sağda pardon. Sağdaki odada.
Tamam dur dur dur. Sakin sakin gidiyorum. Beni şey yapmayın, telaşlandırmayın. Kıvırta kıvırta gidiyorum valla.
Telaşlandım.
Çitos saçlarımla. Uf ya. <clears throat>
Abi araba çok güzelmiş bu araba ya.
Ben seni arabada bekliyorum abi.
Sesi bile çok güzel yani.
Bayağı iyi ya. Şeyde satılıyor bu.
Ver schedule'ı.
Var mı?
Oh aşırırım. Uf nasıl bir ceplemeydi bu.
Ne kadar? Pahalıdır.
Ben şey alacaktım.
Çok pahalıdır bu.
Stinger var ya, onu alacaktım. 650 bin mi öyle bir şey hatırlıyorum ben ya. Birinin yayında görmüştüm.
İyi, 650 bin o kadar kötü değil yani.
Ben Stinger'ı alacaktım şu şey Jaguar Z-Type'ın şeysi. Ama bunu alacağım büyük ihtimalle.
Ben helikopter ben uçak alacağım.
Bir dakika. Help take the police cruiser to the...
O yüzden paramı uçağa ayırıyorum. 900 bin bilmem ne uçak alacağım.
Abi underpass mi ne?
Hı hı. Şimdi şey yapacağız abi. Underpass'e yani köprü altına gidip bunu yakacağız bulmamaları için. Ama polis gelmeyecek yani benzin döküp yakacağız. Ondan sonra
Abi şu boktan arabayla sadece polis şeye merkeze girebilmek için mi aldık şu arabayı?
Aynen.
evet.
Abi çok salakça.
Şüphelenmemeleri için.
Değil abi yani.
Abi Allah aşkına. Bununla mı şüphelenmediler yani?
Evet.
<laughs> Abi görev gel şey yaptın işte.
That logic ya abi.
Görev.
Lester'ın vereceği göreve sıçayım yani.
Aynasızları kovaladın abi öyle değil mi?
Ama ne?
Biz bitirdik bu arada görevi. Buradan sağdan çıkacağım.
Abi bize kısmetse araba patlamayacak yani.
<laughs>
Yok. <laughs> Yok abi şu an duman çıkmıyor. İyiyiz ya. Şu an iyiyiz.
Abi öyle diyorsun da bak bu arabalar öyle değil işte.
Dokunuyorsun bir sonrasında patlıyor direkt.
<laughs> Aynen.
Ya nereye döneceğini bir sinyal ver ya.
<laughs> Kardeşim yol önceliği onun, bilmiyorsun, nasıl polissin sen?
Şş, çaktırma polis değilim aslında. <laughs>
<laughs>
Aa, gerçi donat yemiyoruz.
<laughs>
O yüzden polis olmadığımız
Abi.
Evet donatımız.
belli yani. Aç karnına görev yapıyoruz.
Biz vardık.
Olacak işte. Abi
Allah abi biz
Ee,
Biz bitirdik abi.
abi bu ne yap?
Biz görevi bitirdik.
Kardeş de
gireceğimiz yeri bulamadım.
Oo
Yan...
Berke in aşağıya.
abla. Abi ben bu ablaya yazarım.
Berke in şuradan aşağıya. <laughs> Berke in şuradan.
Abi yolu göremedim ne yapayım?
Berke in şuradan aşağıya.
Heh.
Amazon çıktı ya.
Aynen abla böyle bir anda geldi.
Abi buradan yakacağız arabayı şurada.
Biz ne yapacağız?
Benzin bizon al bir tane.
Help abi.
Biz de onları abi
Berk yemin ediyorum bak oyun size şey yaptı.
<laughs>
Şu fakirlere yardım edin. Allah aşkına bitiremediler hala diye uyarı verdi.
abi yanıp sönüyorsunuz abi şu an.
Berke seni de yakacağım. Çekil.
Bilmiyorum yani.
Abi
Geliyoruz yardıma. Ben böyle bir şey görmedim GTA'da.
Dur az döktün az döktün. Dur az döktün. Az döktün.
Çekil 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 çekil.
Az döktün abi.
Çek.
Neyse.
Çekil, bir şey olmaz o.
Neredeler?
ben markladım onları abi. <laughs> Allah kahretsin.
Markladım. Ben de geliyorum.
Abi öyle değil yakacaksın.
Abi şu bu.
Neyse ya.
Abi destroy diyor ya, yak demiyor.
Yak yak abi polis gelmesin.
Abi
Jerrycan vardır sizde.
bildiğin shotgun'la patlattım.
Abi <laughs> polis arabası.
Kardeşim şey mi, balistikten izimizi mi bulacaklar?
Geliyorum.
<laughs>
Biz geliyoruz abi size yardım etmeye.
Bulamadım ya.
Abi ben mi sürüyorum arabayı? Yok sen sür.
Yok yok ben süredim ben üstü açmaya çalıştım tuşunu bulamadım.
<laughs> Ulan ne sefa yapıyorum.
Abi bak biz bitirdik diyorum. Hala üst açıyorlar adamlar ya.
Bitirdik geri döndük.
Size yardım etmeye geliyoruz. Daha ne yapalım?
Tamam şu saatten sonra yardıma ihtiyacımız yok.
Allah Allah.
Var ben.
<laughs>
Gelip bize binelim arabanıza gidelim ya.
Ya bizim şanssızlığımız oldu bir kere. Bizle alakası yok konunun. Bir 3 yıldız oldu. Bizimle şey yok. Oyunun şeyi. Bizi suçlamayın.
Abi biz mafyayla çatıştık. <laughs> Arabaya çaldık. Polisten kaçtık. Neyse bunlar ufak ayrıntılar.
Mafya dediğin nedir? Koca polisi çatıştı.
Neyse neyse paranızdan kırarım. Bir şey olmaz.
Aa.
Aynen.
Ya ayıptır ya. Çitoslarıma say bari.
<laughs> Çitosu.
200 RP aldım bu arada.
Ben de beraber sürdüğün için mi? Bir de pahası sürüyorsun. Yazık günah ya.
Aynen.
Ben de aldım tamam problem yok.
Abi bana bir Marlboro çalışır yani, yeter.
İşte sana %5 vereceğim.
Malbur.
<laughs>
%5'le kaç karton Marlboro alınıyor?
Bayağı alırsın ya. Fabrikayı alırsın rahat yani.
Ortak olabilirsin ya.
<laughs> Fon alırsın.
Neredesiniz?
Abi hayır anlamıyorum. Los Santos'ta pisliğin önde her şeyin pisliğin her şeyi anlatamadım ama
Keşke anlatabilsem. Keşke anlatabilsem.
Çok çok her şey çok kötü.
hala temiz halk ya. Bonsai illetine bulaşmamış insanlar yani. Çok enteresan.
Belki vardır, biz bilmiyoruzdur.
Yok abi bildiğin kokain mokain takılıyor bunlar yani.
<laughs> Direkt kok.
Anlamıyorum. Abi Grove Street'e girdiğinde hepsi böyle abi, arabesk rap çıkması lazım.
Aynen abi.
Hala West Coast, East Coast yani.
Siz neredesiniz abi?
Çözemedim.
Siz ne yapıyorsunuz şu anda?
Geldik geldik ya.
Eve gidiyorlar şu an, bitti ya.
Ha.
Ya aynen.
Bitirdiler.
Yavaş yavaş.
Çok şükür.
Arkadaşlar siz de dinlenin diye birazcık şey yapıyoruz.
Evet, biz siz çok stres yaptınız, kıyamadık.
Ayaklarımı uzattım şu an. Klima da açık.
Abi
Aynen biz bir Range Rover aldık onunla gidiyor. Hatta şu anda otobüs çalasım var yani.
<laughs> Harbi.
bir dakika ben
Abi Planning Room'a götüreceksin onu. Plan yapacağız.
eve girebilsem. O apartmana giriyoruz.
Abi harbiden biz geldik biliyor musun apartmanın oraya?
Biz apartmandayız.
Tam düşün yani biz nereden geldik?
Biz apartmandayız.
Biz Trevor'ın oradan geldik abi.
Biz apartmandayız. <laughs>
Hatice değil, neticeye bakarım ben.
<laughs> Harbiden gelmiştik, az kaldı.
Yes. Setup.
Bir 30 saniye sonra oradaydık.
Abi de.
Harbiden <laughs> ev gözüküyor neredeyse.
Şimdi bu sıralamaya çok hak veriyorum, tamam mı?
Abi.
Bu sıralamaya hak veriyorum.
<laughs>
İğrençlik direkt. Of, 51 level attım.
Harbiden.